Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Bu videomda sizlere sprey astar nasıl yapılır onu anlatacağım. Aynı zamanda göstereceğim kıymetli arkadaşlar. Sprey kutumuz bu. Kıymetli arkadaşlar, sprey kutumuzun üstüne basınç haznesini yerleştiriyoruz. Astarı bunun içine koyacağız. Kıymetli arkadaşlar, astarı dolduruyoruz. Kıymetli arkadaşlar, astarımızı dolduruyoruz. Evet, şimdi e, astarı basınçla kıymetli arkadaşlar sprey kutusunun içine aktaracağız. Kıymetli arkadaşlar, astarın içine herhangi bir sertleştirici, akrilik tiner, e, herhangi bir bileşen koymadık kıymetli arkadaşlar. Çünkü sprey kutunun içinde bu gerekli bileşenler mevcut. Dolayısıyla böyle bir ilaç koymaya gerek duymadık kıymetli arkadaşlar. Evet. Şu anda sprey astar olayını gerçekleştirdik. Sprey astar ya da boya kullanımlarında kıymetli arkadaşlar ortalama on beş saniye ortalama on beş saniye spreyi çalkalamamız gerekiyor. Kıymetli arkadaşlarım, mantık aynı ama yaptığımız bu videonun astar sprey videosunun bir de boya videosunu yapacağız kıymetli arkadaşlar. Sırasıyla bir sonraki videomuzda da boya sprey videosuna yer vereceğiz kıymetli arkadaşlar. Şimdi evet, şu anda atıyoruz normal. Bir saniye. Evet. Şu anda iyi çalkalanmadığı için güzel çıkmıyor kıymetli arkadaşlar. Evet. Şu anda bakın normal otomobil astarlar gibi astarlayabiliyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.